Evet, e, şimdi görmüş olduğunuz biraz önce çarkları kestiğimiz e, pencerenin motorunu görüyorsunuz. E, gördüğünüz daha önce yapmış olduğumuz ve videolarımızda gösterdiğimiz göstermiş olduğumuz üzere ki programımız sayesinde istediğimiz yerden bakın e, ne yaptık? Şu an çektik. E, yüzde kırk oranda aç dedik. Motor dönmeye başladı. Hatta yüzde yüze getirelim. Biraz açıldığını herkes görsün. Arkadaşlar e, bedeni değil aklımızı çalıştıralım diyorum. Bu konuda e, gerek aylıkçı masrafları gerek yol gidiş geliş masrafları düşünüldüğünde bu tür bir sistemin e, size sağlayacağı yararları e, görebiliyorsunuz. Şu an göstermeye çalışıyorum açıkçası. E, yirmi dört volt D C bir motor olduğu için gerektiğinde elektriğin olmadığı yerlerde küçük bir akü sistemiyle de sistemi çalıştırabiliyoruz. Yine oturduğunuz yerden, istediğiniz yerden, yani çok uzaklardan, gerekirse Amerika veya Almanya'dan dahi seranızı kontrol edebiliyorsunuz. Çünkü sistemimiz uluslararası bir veri tabanına e, üzerinden kontrol ediliyor. E, bu bağlamda Feyza Tarım ve Otomasyon olarak e, gerek bedeni yorgunluklarınızı, gerek aylıkçı kahrını, gerekse gel git zaman kayıplarınızı önlüyoruz arkadaşlar. Teşekkürler.